Arkadaşlar merhaba. Yeni bir ders videosunda yine beraberiz. Bugün Türk İşaret Dilinde bakanlıkların gösterimi konusunu işleyeceğiz. Hemen ilk bakanlığımızla konuya başlıyorum. Adalet Bakanlığı. Biliyorsunuz burada söylerken şu hakim demekti. Yaka işareti yapıyorduk. Bu işareti yapıp bu şekilde yapıyoruz. Bu bakan, başkan anlamında. Adalet Bakanlığı. Adalet Bakanlığı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Dış İşleri Bakanlığı. Dış İşleri Bakanlığı. Gençlik ve Spor Bakanlığı. Gençlik ve Spor Bakanlığı. Millî Eğitim Bakanlığı. Millî Eğitim Bakanlığı. Millî Savunma Bakanlığı. Millî Savunma Bakanlığı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı. Tekrar ediyorum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı. İç İşleri Bakanlığı. İç İşleri Bakanlığı. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı. Ticaret Bakanlığı. Ticaret Bakanlığı. Tarım ve Orman Bakanlığı. Tarım ve Orman Bakanlığı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Hazine ve Maliye Bakanlığı.
Hazine ve Maliye Bakanlığı. Evet arkadaşlar, bakanlıklar konusu bu kadardı. Unuttuğum bir bakanlık varsa lütfen yorumlara yazarsanız onu da tamamlamış olurum. Aklıma gelenler bunlardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.